Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz belirsiz geçmiş zaman. Evet, daha önce belirli geçmiş zamanı öğrenmiştik. Şimdi belirsiz geçmiş zamanı size anlatmaya çalışayım. Biliyorsunuz belirli geçmiş zaman d ekiyle yapılıyordu. Belirsiz geçmiş zaman ise mış ekiyle gerçekleşmekte. Bu zaman ekinde işi, oluşu biz görmüyoruz. Belirli geçmiş zaman ile farkı bu. Şimdi tek tek bu zamanın nasıl oluşturulduğuna bir bakalım. Evet, diğer slaytımızda görüyorsunuz. Fiilin önüne fiil, mış ekini koyuyoruz ünlü durumuna göre. Sonra da kişi ekini ekliyoruz. Burada formülde neye dikkat edeceğiz? Fiilin son ünlüsündeki A, I, E, I, O, U ve Ö, Ü durumuna dikkat etmemiz gerekecek. Şimdi bu dörtlü değişkene fiiller vasıtasıyla bir bakalım. Evet, önce gelmek fiiline bakalım. Gelmek fiili burada E var. E var görüyorsunuz. Demek ki buradaki formüle baktığımızda E, I, miş ekini koymamız gerekecek. Evet, burada gelmişim, gelmişsin, gelmiş, gelmişiz, gelmişsiniz, gelmişler. Bu olumlusu. Olumsuzu gelmemişim, gelmemişsin, gelmemiş, gelmemişiz, gelmemişsiniz, gelmemişler şeklinde oluşmakta. Daha sonra da soru şekli ve olumsuz şeklini e, tabloda görebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, üçüncü çoğul şahısta görüyorsunuz soru eki, soru edatı daha doğrusu en sonda. Gelmişler mi? Yani gelmiş miler değil, gelmişler mi? Diğerlerinde ise kişi ekinden önce yazılıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Evet, ikinci fiilimiz ise A ünlüsüyle oluşan yazmak fiili.
Yazmak fiilinde görüyorsunuz A var. Fiilin sonunda zaten tek ünlü var. Şimdi A olduğu zaman ne yapıyoruz? Bakın A, I, o zaman mış ekini koyuyoruz. Demek ki bu da yazmışım, yazmışsın, yazmış, yazmışız, yazmışsınız, yazmışlar şeklinde oluşmakta. Diğer olumsuzunu da görüyorsunuz. Yazmamışım, yazmamışsın, yazmamış, yazmamışız, yazmamışsınız, yazmamışlar şeklinde oluşmakta. Yine burada <clears throat> üçüncü çoğul, üçüncü çoğul şahıslarda görüyorsunuz soru edatı en sona yazılmış. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunu unutmayın çocuklar. Evet, şimdi diğer fiilimize geçelim. Diğer fiilimiz okumak fiili. Görüyorsunuz son ünlüsü U. Evet, son e, ünlüsü U olduğuna göre hangi eki koyuyoruz? E, formüle göre muş ekini koyuyoruz. Ve önüne de zaten kişi ekini yazıyor. Okumuşum, okumuşsun, okumuş, okumuşuz, okumuşsunuz, okumuşlar şeklinde gerçekleşiyor. Olumlusu, olumsuzu ve soru şekli. Yine burada da soru şeklinde diğer fiillerde olduğu gibi e, soru edatı en sona yazılır. Evet, son fiilimize geçelim. Son fiilimizde görmek fiili görüyorsunuz. Ö, Ü olursa mü ekini koyuyoruz. Müş ekini daha doğrusu. Görmüşüm, görmüşsün, görmüş, görmüşüz, görmüşsünüz, görmüşler şeklinde gerçekleşmekte. Burada yine olumsuzu, sorusu ve olumsuz sorusu tabloda mevcut. Burada yine görüyorsunuz soru edatı hep üçüncü çoğul şahısta son, en sonda bulunmaktadır. Şimdi diğer bu mış ekinin diğer fonksiyonuna bakalım. Bu eki isimlerin sıfatlarının önüne de koyabiliriz. <clears throat> Nasıl ki belirli geçmiş zamanı kullanırken hastaydı, mutluydu koyuyorduk. Burada da <clears throat> bu şekilde mışı koyabiliriz. Mesela örneğe bakalım. Annem söyledi, ben küçükken çok yaramazmışım. Burada yaramaz biliyorsunuz sıfat. Bunun önüne mışım. Ondan sonra da kişi ekini koyduk. Bu şekilde kullanımı, yani isim cümleleri oluşturabiliyoruz. Ayşe, Ayşe çok tembelmiş. Murat dün okula hiç gelmemiş. Neredeymiş, neredeymiş? Yine bunlar hep isim cümleleri oluyor. Evet, evdeymiş, biraz hastaymış, yatıyormuş ama bugün iyiymiş gibi örneklerimiz var. Bu örneklere tek tek bakalım isterseniz. E, komşumuz Ankara'dayken çok mutluymuş. Demek ki burada mutlu değil anlamında. Babam aradı, evde ekmek yokmuş. Yine var yok biliyorsunuz. Yine isim olduğu için var yokla da bu cümleleri oluşturabiliyoruz.
Evet. Ee, yine bu varla ilgili annene sor bakalım evde şeker var mıymış? Bunu kim söylüyor? Baban örneğin sana telefon açıp bunu sana e, senden annene sormanı istiyor. Annem de benden rica ediyor mesela. Arkadaşına telefon açıp öğren bakalım nasılmış, iyi miymiş? Burada görüyorsunuz hep birinden diğerine söyleme şeklinde mış ekini kullanıyoruz. Evet, çocuk cevap veriyor. Ben çoktan aradım, iyi değilmiş. <clears throat> Çocuk akrabalarının yanında hiç mutlu değilmiş gibi örneklerimiz bulunmaktadır. Burada hepsi bunlar isim cümleleri olarak adlandırılmaktadır. Evet, bir de bu mışın şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman ile <clears throat> kullanımı var. Yani nasıl ki belirli şimdiki zamanın hikayesinde yordu öğrendik ya daha önce. Burada da yormuş şeklinde ya da acakmış ya da gelirmiş, alırmış şeklinde e, bileşik zamanlarla kullanımı var. Görüyorsunuz. Örneğe bakalım hemen. Örneğe geçelim. Başbakan Türkiye'den yarın dönecekmiş. Bunu arkadaşına söylüyorsun. Çünkü bu haberi sen gazetede okudun. Evet. Burada yine <clears throat> annemden duydum. Annemden duydum. Küçükken ben süt içmiyormuşum. Bakın burada içmiyor şimdiki zaman ve mış ekini içmiyormuşum. Bu küçükkenki senin durumunu ortaya koyuyor. İçmiyormuş. Böyle bir alışkanlığın yokmuş şeklinde. Evet, diğer örneklere geçelim. Yine burada dikkat edeceğiniz nokta, bakın söyledi, efendim duydum, duydu, bu şekilde cümlelerde görüyorsunuz hep e, belirsiz geçmiş zaman kullanılıyor. Müdür söyledi, yarın ders olmayacakmış. Bakın olmayacak, gelecek zamanın efendim rivayeti gibi. Arkadaşım mesaj yazdı bana, çok hastaymış, yarın okula gelemeyecekmiş. Yine gelecek zaman ve mış görüyorsunuz. Televizyondan duydum. Bakın burada duydum. Yarın iki saat elektrikler kesilecekmiş görüyorsunuz. Bunun bu şekilde kesinlikle kesilecekmiş şeklinde olması gerekiyor. Yine bakın burada öğretmen söyledi. Babama örneğin söylemiştir ya da anneme söylemiştir. Annem de bana ne diyor? Sen hiç ders dinlemiyormuşsun. Başka şeylerle uğraşıyormuşsun derslerde görüyorsunuz. Çocuk, e, çocuğa annesi ya da babası bu şekilde söylüyormuş. E, belirsiz geçmiş zamanla, çünkü söyledi ve başkasına aktarıyor bunu.
Evet, yine burada görüyorsunuz şu çok önemli. Duyduğuma göre. Bak, duyduğuma göre. Demek ki burada duyduğuma göre olursa zaten mışlı bir cümle olacak. Belli. Duyduğuma göre Ali ile Meral bu yaz evleniyorlarmış. Burada evleneceklermiş de olur. Ee, biliyorsunuz şimdiki zamanın gelecek zaman anlamı da olabiliyor. Gazetede çıkan haberlere göre, bakın burada göre de haberlere göre, bu da yine e, gelecek e, mışın kullanılacağını gösteriyor. Bu da görüyorsunuz gelecek zaman ve mış. Yine burada meteorolojiye göre kış çok sert geçecekmiş. Siz bunu gazetede okumuş olabilirsiniz ya da televizyondan duymuş olabilirsiniz. Arkadaşınıza söylüyorsunuz. Ağabeyim söyledi, bebekken çok ağlıyormuşum. Evet, ağabeyim sana söyledi bu cümleyi, sen de arkadaşına aktarıyorsun. Bebekken çok ağlıyormuşum ben. Babam gençken her gün üç kilometre koşarmış. Bunu yine arkadaşına sohbet sırasında söylüyorsun. Babam gençken her gün üç kilometre koşarmış ya da koşuyormuş. Şimdiki zamanda da olabilir. Arkadaşım Murat ilkokuldayken hiç ders çalışmazmış. Evet, yine görüyorsunuz da geniş zaman olumsuz ve mış. Burada hiç ders çalışmaz. Burada hiç öyle bir alışkanlığı yokmuş anlamında. Hiç ders çalışmazmış. Sen bunu ikinci bir kişiye aktarıyorsun, söylüyorsun. Evet, devam edelim e, slaytımıza. Şimdi burada e, en önemli nokta, biz bu belirsiz geçmiş zamanı bileşik ya da basit olarak, yani e, hem şimdiki zamanın, gelecek zamanın ve geniş zamanın e, mışı ile hem de tek başına nasıl kullanıyoruz bakalım. Bir, burada dikkat edelim. Masallarda, hikayelerde, efsanelerde, romanlarda e, çok kullanılır. Niye? Çünkü geçmişten, geçmişten, geçmişten bahsediliyor. Oradaki gelişen, yaşanan olaylardan bahsediliyor. O yüzden masallarda, hikayelerde kullanılıyor. Bakın bu bir örneğin masalın girişi olabilir. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eskiden zengin bir kral varmış. Zenginmiş ama çok mutsuzmuş. Çünkü onun hiç çocuğu yokmuş. Çocuğunun olması için her gün Allah'a yalvarıyormuş. Evet, bu da görüyorsunuz masallarda, hikayelerde giriş cümlesinde de kullanılıyor ve devam eden cümlelerde de o gün yaşanan olayları anlatmak için kullanılıyor. Şimdi birincisi bu. İkincisine bakalım.
Şimdi burada ikinci zaten e, bu mış e, ekinin, mış ekinin e, en önemli noktası bu. Kendin görmüyorsun, duyuyorsun, gazeteden okuyorsun, televizyondan izliyorsun. Bunu başkasına, başkalarına anlatırken mış ekleyerek e, aktarıyorsun cümleyi. Öğretmen söyledi. Sen dün okula gitmemişsin. Bu basit zaman. Bakın burada sadece direkt mış ekini, belirsiz geçmiş zaman eki var. Şimdiki zaman eki, gelecek zaman eki ya da e, geniş zaman eki yok. Burada basit zaman diyoruz. Tek zaman varsa. İki zaman varsa o zaman bileşik zaman. Bakın yine geçenlerde Narın'da deprem olmuş. Duydun mu? Sen bunu arkadaşına söylüyorsun. Belki internette, cep telefonunda, haberlerde gördün bunu arkadaşına. E, soruyorsun olmuş mu diye. Olmuş, duydun mu diye. Annem söyledi, ben küçükken hiç süt içmezmişim. Bak burada bileşik zaman oldu. Çünkü bu geniş zamanın olumsuzu, bu da mış. Bu bileşik, iki tane zaman eki koyduk. Bileşik zaman oldu. Annem söyledi, ben küçükken hiç süt içmezmişim. Evet. Demek ki e, burada en önemli nokta, bir olayı kendin görmüyorsun, duyuyorsun ya da bir yerden okuyorsun. Bunu başkasına aktarırken mışlı geçmiş zamanı kullanmamız gerek. Yine örneklere devam edelim arkadaşlar. Yine bakın burada e, en önemli nokta duyduğuma göre, gazetede okudum. Evet gibi. Duyduğuma göre Türkiye'ye gidiyor musun, öyle mi? Bunu bir yerden duydun, arkadaşına soruyorsun bu soruyu öğrenmek için gidip gitmediğini. Gazetede okudum, bu yıl yaz mevsimi çok sıcak geçmeyecekmiş. Evet, yine burada okudum. Annem eve geldiğinde çocuklar televizyon seyrediyorlarmış. Bakın, çocuklar televizyon seyrediyorlarmış. Burada yine üçüncü çoğul şahısta e, görüyorsunuz. Seyrediyor, seyrediyormuşlar değil, seyrediyorlarmış. Bunu unutmayalım. Daha sonra onu hatırlatayım. Evet, bebek anne karnındayken bile sesleri, bebekler anne karnındayken bile sesleri duyarlarmış. Bunu da yine siz bir dergide, bir e, gazetede okumuş olabilirsiniz. Arkadaşınıza bunu sohbet sırasında söylüyorsunuz. Komşumuz haber verdi, akşam bize gelemeyeceklermiş. Evet, annene diyorsun ki e, komşumuz haber verdi bana, akşam bize gelemeyeceklermiş. E, bu şekilde annene aktarırken e, gelecek zamanlı şeklinde kullanıyoruz.
Diğer örneklerimize geçelim. Evet, e, üçüncü en önemli nokta bir olayı oluş anında değil sonradan, yani fark etme. Bu zaman, bu anda, bu durumda daha doğrusu biz e, belirsiz geçmiş zamanı kullanıyoruz. Örneğin işe geldin, ceplerine baktın ki dükkanın anahtarı yok. Ne diyorsun sen o, o şaşkınlıkla? Aa, anahtarları evde unutmuşum gibi. Evet. Sonra eve gece bir yere gittiniz, misafirliğe gittiniz ya da dışarıya parka gezmeye gittiniz. Geldiniz eve, bir baktınız, düğmeye basıyorsunuz, elektrikler yok. Aa, elektrikler kesilmiş. Evet, bu şekilde şaşkınlığınızı belirtiyorsunuz. Diğer örneklerimize geç, geçelim. Buzdolabını açtınız kapıyı, baktınız buzdolabında peynir yok. Ee, peynir bitmiş, gidip almam, almak lazım. Annene söyleyebilirsin ya da kardeşine bunu söyleyebilirsin. Kapının zili çalıyor ve annen sana ne diyor? Git bak bakalım kim gelmiş. Evet, git bak bakalım kim gelmiş. Bu şekilde de e, olay gerçekleşiyor. E, pasta yaptınız mesela, evde güzel bir pasta yaptınız, görüntüsü güzel. Ama e, bir de tadına bakıyorsunuz, bir bakıyorsunuz pasta fazla tatlı olmuş. Evet, fazla tatlı olmuş. Burada o pastanın durumunu bu şekilde anlatıyorsunuz. Mesela çocuk dışarısı soğuk, iyi giyinmemiş. Ne diyor annesi? Çok ince giyinmişsin oğlum, üstüne daha kalın bir şeyler al gibi cümleler, e, cümlelerde kullanıyoruz bunları. Şimdi bir de <clears throat> belirsiz geçmiş zaman hikayesi var. Ee, <clears throat> nasıl ki şimdiki zamanın hikayesi vardı, yordu ya da gelecek zaman hikayesi vardı. Bir de belirsiz geçmiş zaman hikayesi var. Ancak bu belirsiz geçmiş zamanın hikayesinin belir, e, belirsiz geçmiş zaman ile hiç ilgisi yok. Bu zaman, yani yapmıştı, etmişti, gitmişti şeklindeki bu bileşik zaman şunu anlatıyor bize. Bir olayı hatırlamak, hatırlatmak, anmak, bir durumun tespit edilmesi anlatılıyor bize. Ne demek bu? Hemen örneklerimize geçip tek tek inceleyelim. Bir örnek veriyoruz. Şimdi arkadaşlarınızla bir yere gittiniz, pikniğe gittiniz ama biz siz buraya daha önce de geldiniz, gördünüz. Bunları hatırlamak. Arkadaşlar biz buraya daha önce de gelmiştik.
Değil mi? Evet, daha önce de gelmiştik. Yine burada bir hatırlama, hatırlatma var. Yine oturdunuz, film seyrediyorsunuz. Filmi ama, ama filmi daha önce seyrettiniz. Arkadaşlar biz bu filmi geçen ay seyretmiştik. Evet, bu şekilde e, cümlemizi yapmış olduk. Yine diğer örneğimize bakalım. Burada zaten başında e, görüyorsunuz hatırlıyor musun var. Hatırlıyor musun dediğimiz zaten mıştı olayı kesin gerçekleşiyor demek. Hatırlıyor musun? İki yıl önce buraya otobüsle gelmiştik. Sen yolda fenalaşmıştın. Evet. Yine e, böyle başka bir örnek. Böyle birinin adını daha önce hiç duymamıştım. Mesela arkadaşınız bir isim söylüyor. Bunu tanıyor musun diye. Ne diyorsun? Ben böyle birini hiç duymamıştım. Evet, sizinle geçen yıl okulda tanışmıştık. Hatırladınız mı? Zaten burada görüyorsunuz hatırladınız mı var. Burada tanışmıştık. Aslında şöyle düşünebilirsiniz bunu. Belirli geçmiş zamanın hikayesi yerine bunu kullanıyoruz Türkçe'de. Daha önce tanıştıydık gibi tanıştıydık. Onun yerine biz Türkçe'de tanışmıştık zamanını kullanıyoruz. Hocam bu konuyu dün mesela ben bir konu anlatıyorum fakat unuttum onu, yeni, dünkü konuyu yeniden anlatıyorum. O zaman öğrenciler bana ne diyor? Hocam bu konuyu dün anlatmıştınız, şimdi niye anlatıyorsunuz? Evet, bunlara bu şekilde örnekleri vermiş olduk. Baktın kardeşin simit yiyor. Simit ne yiyorsun? Evde yemek yememiş miydin? Olumsuz soru, olumsuz. Yememiş miydin evde? Hayır, evde yemek yememiştim. Sen yanlış hatırlıyorsun abi. Evet, bu şekilde örneklere devam. Şimdi burada bir de mışken, yani gitmişken markete gitmiştim, meyve suyu da aldım. Markete gitmişken meyve suyu aldım. Bu şekilde anlamı olan cümlelerde oluşturabiliyoruz. Tabii bu çok geniş kavram. Size e, böyle on beş yirmi dakika içinde bu konuyu anlatmaya çalıştım. Şimdi burada aynı zamanda size bir çizelge de yaptım arkadaşlar. Neydi? Olumlu, olumsuz, olumlu soru ve olumsuz soru çizelgelerini yaptım. Burada size en azından bir fikir verir buradaki durum. Ondan sonra daha geniş örnekler için kitaptaki örnekleri, alıştırmaları yaparsınız. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Burada dikkat edeceğimiz nokta bileşik zaman olarak ve basit zaman olarak mışın kullanımına dikkat ediyoruz. Evet, size iyi günler.